Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysu. Bugün sizlere Romanya'da kalmış olduğum bir ay boyunca yaşamış olduğum, hissetmiş olduğum, fark etmiş olduğum, olumlu olumsuz her şeyden bahsedeceğim. Tabii ki de hissettiklerimden bahsedeceğim. Bence burada en önemlisi hissettiklerimiz. Çünkü bu ara çok popüler oldu bu Erasmus Plus projeleri, Avrupa Gönüllülük Hizmeti. Herkes hani böyle çok güzelmiş, işte hani mükemmel bir şeymiş, işte hani buraya geldiğinden beri çok mutluymuş gibi bahsediyor. Benim öyle bir sürecim olmadı açıkçası. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bence bu videonun da faydalı olabileceğini düşünüyorum. Her ay çekmeyi düşünüyorum bu videoyu. Siz neler düşünüyorsunuz? Bana aşağıda yazarsanız çok sevinirim. Şimdi öncelikle uçağa binmeden önce zaten bir korku kapladı beni. Yani o pasaport sırasında annemden ayrıldım, işte babaannemden ayrıldım. Girişte zaten babamdan ayrılmıştım, işte kardeşimden ayrıldım falan. Böyle hissettiklerim kötüydü çünkü nasıl diyeyim size? Çünkü hani bir daha belki tekrar geri dönemem. Hani 10 aylık bir projeye geldim ben ve 10 ay boyunca belki tekrar Türkiye'ye geri dönemem diye düşündüm. Ama bu kadar üzüleceğimi düşünmemiştim çünkü 4 yıl boyunca başka bir şehirde yaşadım üniversite için. Ama bu çok daha farklı bir şey tabii ki. Hani ikisini aynı tutamam ama hani en azından ayrılma anının biraz daha yumuşak geçeceğini düşünmüştüm ama hiç öyle olmadı. İşte pasaporttan geçtim. Sonra o uçağın bekleme alanına girdim. Orada zaten 2 saat falan bekleme sürem vardı benim. Hani ne olur ne olmaz diye biz bayağı erken gitmiştik. 2 saat değil de 1,5 saat falan bekleme şeyim vardı. Yani oturdum, zaten etrafımda bir sürü eşya, bir tarafta laptop çantam, bir tarafta fotoğraf makinem, bir tarafta sırt çantam, bir tarafta kabin bagajım. Yani her yerim eşya kaynağı, her yerimde eşya vardı ve çok zor durumdaydım. Su içmemem gerekiyordu ki tuvalete gitmeyeyim çünkü bir sürü eşyam var. Kime teslim edeceğim? Küçücük tuvalete onların hepsini sokamam. Mümkün değil. Aç bir şekilde bindim. Bence bu iyi oldu benim için çünkü hani tuvaletim gelebilirdi, ne bileyim bir şey olabilirdi. O kadar eşyayla farklı bir ülkeye gidiyorsunuz ve uçakta bir sürü yabancı insan var. Kimseye güvenemiyorsunuz. Hani o yüzden bence aç kalmam benim için iyi oldu. Suyu bile yani o kadar azıcık azıcık içtim ki tarif edemem. Sonra Bükreş'e indim. Bagajımı bekliyorum. Başka bir Atlas Jet'in de buraya şey varmış o gün. O saatlerde, o saatlere yakın uçağı varmış. O Atlas Jet'in bagaj kısmında bekledim. Sonra tekrar Pegasus'u buldum Allah'tan. Pegasus'a gittim. Bagajımı bekledim. Acaba bagajımın içinden işte kabin bagajımda bir şey aktı mı, bozuldu mu, işte acaba hani darbe aldı mı? Çünkü ben streçleme yapmadım. Bana herkes streçleme yapmamı söylemişti ama hani Sanmıyorum hani hiçbir şey olacağını. Çünkü bu kadar insan streçlemiyor. Bazı insanlar streçliyor. Neden olduğunu da tam anlayamadım. Sanırım bu hani benim valizim bezdi üstü. O yüzden hani bir şey olacağını düşünmedim. Çünkü normal hani böyle sert bagajlardan olsaydı o zaman belki streçleyebilirdim ama hani streçleme gereği duymadım. Hani acaba bir şey oldu mu falan derken neyse o sıra hemen geldi bagajım. Hemen aldım onu. Tabii ki trenle bulunduğum yere gelecektim. Sonra trene binmem için bir otobüse binmem gerekiyordu falan filan derken daha hattım yok, internetim yok. Tabii ki kullanmış olduğum Türkiye hattımı kapattım yurt dışına. Yani yurt dışına açtım ama hani bir paket yapmadım yurt dışı için. Ondan sonra hani internetim olmadan nasıl bulacağım falan bilmem ne. Ama Allah'tan her şeyi didik didik araştırmıştım. Facebook gruplarına çok iyi bakmıştım Romanya ile ilgili. Havaalanında zaten yurt dışı kapısının hemen orada hat satılıyor. Romanya hattı Vodafone ve onu satın aldım. Yani böyle bir korku vardı içimde ve konuşamayacağım, kendimi ifade edemeyeceğim. Hani işte kimseye kendimi anlatamayacağım korkusu vardı. Sonra mecbur kaldım ya hani böyle konuşmaya, işte o hat isterken satın almak için, hat satın almak için konuşmaya, işte tuvalet sormaya, işte yanımda euro götürmüştüm, euroyu bozdurmak için. Çünkü Romanya'da Romen lei kullanılıyor, euro kullanılmıyor daha. Bunu sormaya, ne bileyim yani bir şeylere mecbur kaldığım için aslında dilim açılmaya başladı. Hani bu bir saat falan sürdü tabii ki. Bir saat boyunca oturdum ve hani annemin almış olduğu poğaçaları yedim. İlk son poğaçalarım onlar benim. Bir daha da poğaça yiyemedim zaten. Ve gelirken her seferinde şöyle düşündüm. Ya acaba yapabilecek miyim? Yani acaba geri mi gitsem? Hani hiçbir şey kaybetmeyeceğim sonuçta. Yani bir sözleşme imzaladım ama bunun bana hiçbir yaptırımı olmayacak. Aysu bak geri gidebilirsin. Sonuçta böyle düşünmek aslında insanı biraz rahatlatıyor. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyiniz yok yani. Buraya geldiniz ama hani tekrar geri dönebilirsiniz. Yani ne kadar ne başınıza ne gelirse gelsin sonuçta bir geri dönme imkanınız var. Hani hiçbir şekilde sizi burada tutsak edecekler diye bir şey yok. O yüzden yani o bir rahatlık verdi. Kendime sürekli bunları söyledim. Hani geri dönebilirsin, bak yapabilirsin bunu falan bilmem ne. Zaten hani birkaç videoda bahsetmiştim. Biraz karakteristik yapı olarak biraz zoru seven bir insanım. Hani kendime zorluk vermeyi, kendime işte sınav yapmayı seviyorum yani biraz. Biraz tuhaf benim için ama ne bileyim yani çok tuhaf duygulardı. Buraya geldiğim andan itibaren daha çok %80 korku vardı içimde. %20 o bir cesaret vardı içimde ve o %20'lik cesaret çok işe yaradı şu ana kadar. Hiçbir sorunum yok şu an.
İşte ilk geldim, sonra şeyden korkuyordum. Ev arkadaşlarım beni anlamayacak, işte ben hiç İngilizce konuşamıyorum falan bilmem ne. Sonra işte geldim, hepsi çok sıcakkanlıyla işte sarıldık falan böyle, hani böyle nasılsın, iyi misin, işte senin adın nasıl söyleniyor, işte hani aslında işte hani herkesin sonuçta farklı bir şeyi var, adı var ve herkesin yöresine göre o isminin söyleniş şekli değişiyor. Hani bana sordular ve hepsi doğru biliyormuş aslında hani benim söylediğim. Çünkü benim ismim acayip kolay onlara göre. Sonra işte sarıldık, eve geldik. Evde işte bana hani şeyi gösterdiler. İşte burası işte mutfak, işte ne bileyim burası yatağın, ondan sonra burası havluların, işte yastığın, yorganın, ondan sonra işte dolabın. Yani bunları gösterdiler. Hani gayet sıcakkanlıyla konuştular ama benim içimde yine bir korku var çünkü çok iyi İngilizce konuşuyorlar. Yani tarifi yok. Böyle çok hızlı konuşuyorlar. Ben zor anlıyorum. Yani dedim ki herhalde ben geri gideceğim. Yani neyse biraz deneyeyim ama kesin geri gideceğim yani. Kafamda böyle bir şey vardı. İlk geldiğim günden bahsediyorum ama. Hiking yapmaya gittik. Burada Romanya'da çok popüler bir spor hiking. Hiking yapmaya gittik ve aslında biraz korkuyordum. Çünkü ben çok fazla işte hani o hiking yapayım da dağa çıkayım da bilmem ne yapayım da onu çok fazla seven bir insan değilim. Koşu da yapamıyorum. Hani normalde hızlı yürüyüş de yapamıyorum. Çünkü astımım var, nefes darlığım var ve tıkanıyorum yani. Bundan biraz korktum mesela ikinci günde. Acaba hiking yaparken işte hızlı, zaten hızlı hızlı yürüdüler ama ben yavaş yavaş gittim. Sonra ondan sonra ne oldu? Hiking yapmaya çıktık. Sonra işte ben zaten çok zor çıktım o dağa. Çünkü benim spor ayakkabılarım onlara elverişli değil. Yani insanlar getirmiş böyle resmen futbolcu ayakkabısı gibi. Hani böyle altı çivili ayakkabılar var ya, aynı onlardan. Benim ayakkabım öyle bir ayakkabı değil. Benim ayakkabım koşu ayakkabısı ve zaten iki tane ayakkabı getirdim. Biri bot, biri de spor ayakkabı. Hani fazla bir şey getirmeyeyim diye iki tane ayakkabı getirdim. Ve buna hiç uygun şeyler değil. Tamam, üstüm başım düzgün ama ayakkabılarım hiking'e hiç uygun değil. İşte yani zorlandım biraz gerçekten. Hani bir tane ev arkadaşım var işte burada. O bana çok yardımcı oldu. Gerçekten çok yardımcı oldu. Hani bayağı tuttu, etti falan beni. Çünkü ayakkabım sürekli kayıyordu. Sonra ikinci günde neyse öyle geçti ve zaten cuma günü geldim. Cumartesi günü hiking yaptık. Bayağı yoruldum. Pazar günü de tekrar benim Bükreş'e dönmem gerekiyordu. Çünkü burada bir haftalık bize seminer vereceklerdi EVS hakkında. Hani EVS neye yarar, işte sonuçta sağlık sigortanız hakkında bilgi alıyorsunuz. Ondan sonra diğer gönüllülerle tanışıyorsunuz Romanya'daki ve bu çok güzel bir şey bence. Bu bir haftalık süreç de benim için çok güzel geçti. Orada tabii ki yine diğer Türkleri buldum ve diğer Türklerle tanıştım. Hani onlara biraz sordum çünkü onlar benden önce gelmişlerdi ve tecrübelerini hani almak istedim ve hani tabii ki de rahat konuşabildiğim ana dilim sonuçta. Onlar biraz daha yüksek sesle konuşuyorlar benden. Ben hani böyle normal sesim bu benim. Ama onlar daha yüksek sesle konuşuyorlar. İlk geldiğim zamanlar Her gün başım ağrıyordu. Her gün. Çünkü dediğim gibi onların hani bir aksanı var, kendi bulunmuş oldukları ülkenin işte bu artık neyse bilmiyorum ama onlar daha yüksek sesle konuşuyorlar benden ve biraz rahatsız oluyordum bu konuda. Şu an alıştım gerçi ama hani o zaman çok rahatsız olmuştum. Çünkü her gün başım ağrıyor ve her gün stresle boğuşuyorum. Beynim yoruluyor çok fazla. Ben bunun kesinlikle hani sürekli düşünmeye bağlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü her gün İngilizce düşünüyorsun. Yani her gün İngilizceyi ben kafamda Türkçe'ye çevirdim ve cevaplarımı da hani bana soru soruyorlar beni tanımak için doğal olarak ve ben kendi cevaplarımı tekrar Türkçe düşünüp İngilizceye çeviriyorum. Sonra dedim ki Aysu bu böyle olmayacak. Sen Türkçe düşünmeye devam edersen öğrenemeyeceksin İngilizceyi. O zaman Türkçe düşünmüyorsun. Anlık cevap vereceksin. Çünkü ben sürekli böyle bana soru soruyorlar. Ben 2 dakika sonra cevap veriyorum. Ben 2 dakika sonra cevap veriyorum. Bu böyle olmaz. Neyse. Sonra artık aklıma ne gelirse, yani hangi kelime gelirse onu söylemeye başladım. Bunun çok etkisi oldu. Hani şu anki İngilizcem de acayip mükemmel değil. Asla ev arkadaşlarımın seviyesine ulaşamadım. Hala bazı kelimeleri anlamıyorum. Bazı kelimeler eksik. Ama şöyle söyleyebilirim ki artık hani İngilizce düşünmeye başladım. Bu benim için iyi bir şey. Neyden bahsedeceğim? İşte sonra Bükreş'e gittik. O bir hafta çok güzel geçti. Çünkü farklı gönüllere, bir sürü ülkeden insanla tanıştım. Yine orada da biraz zorlandım İngilizce konusunda ama zaten söyledim hani çok az İngilizce biliyorum. Sizi anlayabiliyorum ama hani İngilizce konuşmak konusunda biraz kötüyüm. Orada mesela bazı insanlar daha kötüydü. İşte Fransız birileri vardı. Onlar kötüydü. Mesela Gürcistan'dan birileri vardı. Onlar kötüydü biraz. Ama yani hani benim kadar kötüsü var mıydı? Bir tek Türklerden vardı herhalde. Hafta boyunca işte oyunlar oynadık. Hani yabancı İngilizce'de işte farklı kültürlerimizi hani böyle tanıttık. Projelerimizde neler yapıyoruz onlardan bahsettik. Niçin bu Romanya'ya geldik? İşte sağlık sigortamız neleri içeriyor? Ondan sonra mentörümüzün sorumlulukları neler? Bizim sorumluluğumuz ne projedeki? Hani gönüllülük nedir? Bunları öğrendik aslında. Bu çok hoşuma gitti benim o seminer. Çünkü hani buraya adapte olma aşamasında bana çok yardımcısı oldu. Sonra ne oldu? Tekrar ben buraya geri döndüm. Bulunduğum, gönüllü olduğum yere. Ve burada bu sefer şeylere başladık. Aktivitelere başladık. Hani bir şekilde benim projem sonuçta çocuklarla ilgili. Anaokul çocuklarıyla, işte ortaokul çocuklarıyla, özel ihtiyaç, işte o özür sahipli çocuklarla ilgili. Hepimiz böyle teker teker artık sorumluluğumuzu bilerek hani bir şekilde şey yapmaya başladık. Nasıl desem, görev dağılımı yaptık ve tabii ki benim bu görev dağılımının içindeki payım İşte video çekmek, fotoğraf çekmek, bunları işte Facebook sayfasında paylaşmak, işte buradaki koordinatörümüzle işte yollamak, işte o paylaşıyor, hani seçiyor içinden, ben de seçiyorum içinden, sonra ona yolluyorum, o içinden işte seçiyor, ondan sonra paylaşıyor falan. Hani benim görevim aslında bu ve hani tabii ki işte hani aktivite konusunda hani nasıl bir aktivite yapabiliriz, çocuklarla nasıl iletişim kurabiliriz, işte mesela artık her şey oturdu yani benim için biraz daha şu an. Bunlarla beraber Braşov'a gittik. İlk buradan benim işte bulunduğum bölgeden çok yakın Braşov. Çok yakın ve hani büyük bir şehir bu benim bulunduğum bölgeye göre. Çünkü benim bulunduğum resmen bir kasaba, çok küçük bir kasaba. İşte Braşov'a gittik ve trene bindik ve trende tuvaletim geldi. Size bunu anlatmadan edemeyeceğim çünkü acayip iğrendim. Tuvalet çok pis. Tuvaletler, trendeki tuvaletler aşırı pis. Trenler çok eski, çok ses çıkarıyorlar ve başınız ağrıyor böyle. Hani hiç böyle bizim işte o hani yüksek hızlı tren gibi bir şey beklemeyin. Hani bindiniz mi bilmiyorum yüksek hızlı trene ama hani öyle bir şey yok. Tabii ki bunun şöyle bir etkisi var. Buradaki insanlar yıllardır bu treni kullanıyorlar. Biz daha yeni bu yüksek hızlı trene sahip olduk. Yani tabii ki bunun da etkisi var. Trenler acayip eski ve çok ses çıkartıyor ve aşırı tuvaletler aşırı pis ve burada kadın erkek tuvaleti diye bir şey yok trenlerde. Hatta bazı restoranlarda bile yok. O zaman biraz öyle mi işte falan diyorum ve genelde girmiyorum hani kadın erkek ayrı olan tuvaletler. Çünkü gerçekten çok pis oluyor. Hani trendeki o tuvaleti gördükten sonra zaten hiçbir tuvalete girmedim daha hani o kadın erkek aynı olan. Belki bu hani kadın erkek cinsiyetten değildir. Cinsiyetçilik yapmak istemiyorum hiç. Ama şöyle bir şey var. Yani erkeklerin oturmadığını düşünürsek yani o tuvaletteki pislik kesinlikle bir erkeğin yapmış olduğu pislikti. Ve ondan dolayı bir iğrendim. Artık bir ön yargım var ve kadın erkek hani ayrı olmayan tuvaletlere girmiyorum. Artık yani cinsiyetçilik mi dersiniz, bir şey mi dersiniz bilmiyorum ama gerçekten iğrendim ve her seferinde o görüntü geliyor aklıma. Sonra Braşov'a gittik ve Braşov gerçekten çok güzeldi. Çok küçük bir kasaba, kendimi şey gibi hissettim. En son izlemiş olduğum hani bu neydi onun ismi ya? Unuttum ama hani böyle hep görüyoruz ya Amerikan dizilerindeki ve hani böyle küçük küçük evler, hani böyle müstakil 2-3 katlı ve renkli renkli. Hani böyle işte küçük bir işte şehir merkezi. Ondan sonra her yer ışıl ışıl falan, böyle acayip hoşuma merkezin olduğu caddede yürüyoruz. Her şey o caddenin üstünde. İşte yemek yerleri, kahve dükkanları, ne bileyim hani diğer her şey, alışveriş yapabileceğiniz yerler. Genelde ikinci el dükkanlar oluyor. İkinci el burada acayip yaygın. Genelde herkes ikinci el kullanıyor. Çünkü çok daha uygun fiyata bulabiliyorsunuz her şeyi. Ve ne bileyim yani kimse de sıfır gidip tek bir şey almak istemiyor veya almıyorlar. Bilmiyorum neden olduğunu. Ama genelde böyle ikinci el dükkanlar aşırı popüler şu an benim bulunduğum bölgede.
İşte çok beğendim orayı ama dediğim gibi kendimi sanki böyle hani bir yabancı dizide oynuyormuşum gibi hissettim. Biraz tuhaf bir deneyimdi ve güzeldi aslında. Ondan sonra bir tane daha şehre gittik. Buraya yakın demeyeceğim. Aslında yakın ama arabayla yakın. Trenle tek aktarma gidemiyorsunuz maalesef. Tek aktarma ne demek? Direkt tren yok. Aktarma gidebiliyorsunuz. Yine işte aktarma gittik ve 8-9 saat falan yolda geçti. Acayip tuhaftı o da. Orada da mesela trende tuvaletim geldi. Tuvalete gitmek istemiyorum. Şehire gittik. Şehir çok güzeldi. Hani böyle sanat, işte böyle müzelere falan gittik. Genelde paralı oluyor ama Allah'tan çok pahalı değildi. İşte sonra opera binasına gittik. Yani her yere gittik diyebilirim popüler olan ve çok güzeldi. Çok güzel bir deneyimdi. Orayı da çok beğendim. Zaten fotoğraflarla süsleyeceğim bu videoyu. Hani ilk geldiğim andan itibaren bir sürü fotoğraf, video çektim. Onların hepsini koyacağım bu videoya. Sonra ne yaptım ilk bir ay içerisinde? Bir de mesela her hafta biz burada bize yakın olan bir bölgede, şehir merkezi diyebilir miyiz bilmiyorum. Say hi.
Merhaba. Hello. <laughs> Hi. Hi guys. <laughs> Hi guys. Merhaba. <laughs> That's the only thing now I can say. Should I say all the Turkish words that I know?
It's
I'm so good at this. I know. İyi geceler, kanka, aşkım, merhaba, and teşekkür ederim.
yeah. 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 <laughs>
I know, right?
What is I love you? It's you learn today.
Yeah, you just told me once. I don't remember that well.
Yes. Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Yes. <laughs> It's romantic.
<laughs>
<laughs> Yes.
It's more romantic than the.
<laughs> What do you want to add Romania about it?
What do you think about Romania personally?
Yes, it's good, but it's we are living a small villages.
It's not the best. It's not the best. No, we live in the biggest. No, <laughs> what am I saying? <laughs> We live in this officially smallest city, not only in Romania, but in EU, like in European Union.
Yeah.
And it's kind of one street and 2,000 people. And there's nothing here, nothing. And they get very offended if you say it's a village or it's a town. It's a city. It's a city. Yeah, we live in the middle of nowhere. There's like mountains and woods and nothing else.
Yes.
<laughs> We have beers.
Yeah.
You told them about the beers?
No. <laughs> Yeah, we have.
Yeah.
They're walking on the streets all the time, everywhere. They go to the city, they go to some people's house.
Mm.
Like, we were in a party and we went to the balcony to have a cigarette, and there were bears walking, like they were crossing the road, and the car would stop, let the bears go, and then like it's crazy. It's like you see cats and dogs in the street, we see bears like that.
Yeah.
Oh, and we went to see them to the woods.
Yeah. Yes.
Yep, that was an interesting experience. Aysu was so scared she couldn't move the and I wanted to pee so bad, and of course they didn't have toilet inside.
Yes. Yes. Of course I'm scared.
I had to go outside to pee, and there were bears walking around me.
Yeah.
That was a very fun experience.
Yeah.
I recommend it. It was from Lithuania, by the way.
Yeah.
So for me, it's kind of I don't say that I don't like it. It's just very different. I hate the food here.
Yeah.
I don't know what to buy. I don't know what to eat. I don't know what to make. Everything is either they don't have it or either it's like in different form and I don't know. I never know what should I eat here. And then it's like I don't know.
Yeah.
Clubbing culture is not the best. Guys are not so respectful usually.
Yeah.
Not the thing that I'm used to.
Mm.
There's, yes, like we live in a very nice community.
Yeah.
We live in a Hungarian community, by the way.
Yeah.
It's Romania, but it's a Hungarian community.
Yeah, it's good, but Hungarian people is yeah.
Yeah, yeah, really. But yeah, the whole Romania, I don't know, not my favorite.
Yeah.
Like, I don't say that it's bad or something. It's not, I wouldn't love to live here for the rest of my life. Like, no. <laughs> Thank you, next.
Okay. Think for YouTube channel, something like this is what do you think it's
Oh, I love YouTubers.
oh
I love these things, yeah.
which one favorite?
Ugh. No idea now. I used to have like all those old school YouTubers. You know, I started watching YouTube very early when it wasn't such a big of a deal. But now I don't know. Now I don't really have those.
Okay.
Yeah. But I grew up watching YouTube like when I was a teenager, I was like watching YouTuber all the time.
Yes.
Not TV, not anything, just YouTube all the time.
Yes, me too. Yes.
So yeah, that's how I learned English and everything through YouTube. Like really.
Yeah.
Yeah.
All right. Yes, I don't like TV and these things. It's older.
Yeah.
It's
Yeah. Yeah. So come to Romania, guys. And their trains are so slow.
yeah.
So slow.
Yeah, I told about this thing train. It's yeah, it's different.
It sucks.
Yeah.
It really sucks.
And dirty.
Yeah, they're kind of alright, but I mean, you could be so much, like, you could go so much quicker, and they just like, they're always late.
Yeah.
Like, trains are never late in Lithuania. It's like, it's so frustrating sometimes.
Yeah.
And everything is late here. I hate how people make plans here. It was very nice talking to you. I'm gonna be here more often. If Aysu would invite me, I would like to be here more often.
<laughs> Yeah, of course.
<laughs> Okay. Oh, how to say bye, but in Turkish?
It's bye. Hoşça kal.
How?
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Yeah. Hoşça kal.
Okay, hoşça kal.
Yani şeyin de Dominika'nın da söylediklerini duydunuz. Bu arada ismini söylemedi galiba ama ismi Dominika, Litvanyalı. Benim oda arkadaşım kendisi. Bu evde 4 kişi kalıyoruz. İşte 2-2 paylaşıyoruz odalarımızı. Diğeri büyük oda. Burası küçük bir oda. Daha küçük. Ama ben bu odayı çok seviyorum çünkü sıcak oluyor. Diğer oda gerçekten çok soğuk oluyor. Ben sıcağı çok seven bir insanım. O yüzden çok mutluyum bu odada olmaktan. Kendisiyle tanıştınız. Onun da düşüncelerini aldınız. Romanya hakkında yani diyebileceklerimiz şeyler bunlar. Sadece biz çok küçük bir kasabada yaşıyoruz şu an. Ve burada ayı görebileceğimizi biliyoruz. Çünkü bu bölgede ayılar yaşıyormuş. Sadece 2000 kişinin yaşadığını söyledi zaten o da dediğimiz gibi. Şimdilik Romanya hakkındaki tecrübelerim bunlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Benden istediğiniz başka video fikri varsa aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.